Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan tüm kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Evet, ilk defa internette ve YouTube'da bu dua tertibini biz yayınlıyoruz arkadaşlar. Birçok değişik versiyonlar var arkadaşlar ama hakikaten ilk defa duyacağınız ve ilk defa bu tertibi daha doğrusu duyacaksınız, dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz inşallah. Evet, konu başlığımız şöyle arkadaşlar: genç kalmak ve ay gibi güzel olmanın sırrı bu dua ile çözüldü. Gençlik ve güzellik duası. Evet arkadaşlar, bu dua sayesinde hem aynaya baktığınızda kendinizi daha güzel görecek hem de dışarıdaki insanların gözüne daha alımlı ve şirin gözükeceksiniz. Bu dua hem kendinizi daha çekici ve güzel bulmanızı sağlayacak hem de kadın erkek diğer bütün insanlara daha güzel görünmenize vesile olacak arkadaşlar. Öyle ki bazı arkadaşlarınız size ne kadar güzelleştiğinizi ve çok değiştiğinizi söylemeye başlayacaklar. Dolayısıyla arkadaşlar bu dua kişinin diğer insanlar nezdindeki itibarını ve değerini de arttıran şirinlik duası özelliğine de sahiptir. Tabi siz asıl değişimi aynaya bakınca göreceksiniz. Çünkü kendinizi daha çok sevmeye başlayacaksınız inşallah. Evet, duayı uygularken mutlaka sessiz bir ortama geçmelisiniz arkadaşlar. Ufacık bir gürültü bile dikkatinizi dağıtıp duanın gücünü düşürebilir. Buna da dikkat edelim. Mümkünse sabahın erken saatlerini veya gecenin geç saatlerini tercih etmelisiniz. Çünkü bu vakitler arkadaşlar duanın kabul olduğu vakitlerin başında gelir. Evet, dua uygulanışına geçecek olursak arkadaşlar 3 defa besmele okuyoruz. Sonrasında 7 defa Ya Musavvir. Tekrardan 3 defa besmele okuyoruz arkadaşlar. Sonrasında 14 defa Ya Şafi. Tekrardan arkadaşlar 3 kez besmele okuyacağız. Ardından 21 defa Ya Cemil. 3 defa besmele okuyacağız arkadaşlar. 3 defa şu duayı edeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Eflahallahu ve çek Allahümme barik lehu fi şarihi ve beşerihi. Anlamı ise şöyle arkadaşlar. Allah yüzünün güzelliğini artırsın. Allah'ım saçını ve vücudunu kendisi için mübarek kıl. Evet arkadaşlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Katade'nin genç kalması için yukarıdaki dua etti. Ebu Katade radıyallahu anh bu duanın bereketiyle arkadaşlar 70 yaşında vefat ettiği zaman 15 yaşında bir genç gibi gösteriyordu.
Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.